Arkadaşlar Surprise Symphony'mize hoş geldiniz. Ama ilk önce size bir şey anlatmam lazım. Can şöyle geçebilir misin?
Getirmeyeyim.
Ben yeni bir oyun yükledim. Şeyden yükledim arkadaşlar.
Bu kim? Bir dakika.
Playmod'dan.
Bunu kim? Bunu tanıtalım. Kim bu? Sen kimsin?
Adını söyle.
Sen.
Başka? İki adım var ya senin. Öbürü ne?
Can ya ya maç.
Ee.
Can Yamaç mıymış? Sen.
Arkadaşlar size bir şey aç- açıklayacağım. Paralı olan oyunları Playmod'dan yükleyebilirsiniz. O yüzden tüm bebekleri alabiliyoruz. Yani siz de yükleyebilirsiniz. Tabii güncelleme için.
Yüklemeseler daha iyi ama değil mi? Paralarını harcamasınlar boşuna.
Ama sadece Samsung'da oluyor.
Aa kafası çıkıyor bunu.
Ben bunu paralı yüklemedim amca.
Hı, ücretsiz mi Samsung bu?
Amca amca bunun kafası çıkıyordu.
Ha. Ama Google'dan yükleniyor Playmod, öyle de yükleniyoruz. Dur, hangi kaykayı alacağım? Ha, şunu alacağım. Şu hızlı gidiyor.
Aa ben de mi
Bir de ben yaşımı dokuz on yaz, yazdığım için çok az puan veriyor. Yani burada on falan olsak çok iyi yani, o yüzden.
Hı hı. Öksürük de başlamış.
Abi ya ben de şeye yeni geldi.
Bir saniye duracağım.
Yemin ederim yeni geldi.
<laughs> Şimdi başlayalım.
Bir.
Ben önce Can oynayacak.
Neden?
Kim oynasın?
Sen, senden sonra benden.
İşte ben ben ölünce oynayacağız.
Sen.
Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama <gasps>
Sen benden.
Kaç puan?
boş ver.
Can geçecek o yüzden.
Hadi başla.
Can sen geç.
dört bin dört bin iki yüz.
Can geç, sende sıra.
Ettim. Ben kestim.
dört bin iki yüz.
Hem tepsi almıştı, tepsi tepsi almıştı.
Kapıyı kapatır mısın?
<laughs> Harika gidiyorum şu an. Haberin olsun. Abi harika gidiyorum şu an, haberin olsun. Başladım iyiyse. Birazcık başladım ama ben biraz biraz geliyor.
Arkadaşlar dua.
Can geçti galiba seni. Asel.
Evet. <gasps> Dur, dur, durun, bekleyin.
Nazar değdirdik. Dur, puanı kaç?
Bekleyin. Bekleyin.
Puanı görmemiz lazım. Can'ın puanı gör. Sen nasıl yandın Can o kadar kolay?
Hayır. otuzla falan geçmiş beni. doksanla.
Hmm, hmm, hmm. Yeni oyunda görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Ama
Kapatamam.